Merhaba arkadaşlar, Çatlak Şair'in kanalına hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Bugünkü konu sosyal medya, zaman. Ya bizim kullandığımız bir yalan var arkadaş. Her birimiz de kullanıyoruz. Zaman değişti. Halbuki zaman hiç değişmedi. Zaman aynı şekilde devam ediyor. Zaman neye göre ayarlıyorsunuz? Güneşe, aya göre de ayarlıyoruz. Zaman değişti mi? Hayır, değişmedi. Biz kendi içimizde hissiyatımıza yenik düşerek, menfaatimize yenik düşerek zaman değişti diyoruz. Zaman hiçbir zaman değişmez. Bunun da başlıca zararı olan nokta sosyal medya. Mesela geçenlerde ünlü bir modacı vefat etti. Sosyal medyadaki videolarına, resimlerine baktığın zaman hep İslam'ın ameli aleyhine olan tarafı ve bunda kişilere kadar müşahhas olarak her bir şahısın sorumlu olduğu taraf var. Ben İslam'ın en çok şu yanını seviyorum. Kural, kaide korkan başkan, devlet, makam, memuriyet hiç sevmiyor. Sevmiyor derken şöyle, makama, mevkiye göre kaide koymuyor. Herkese aynı şekilde kaideyi koyuyor. Sosyal medyayı hepimiz kullanıyoruz. 21. yüzyılda yaşıyoruz. Her birimizde sosyal medya hesabı vardır. Ama her bir attığımız fotoğraftan, resimden, bakışımıza kadar hepsinden sorumluyuz. Nasıl mı? Örnek vereceğim şimdi. Mesela artık doğruyu konuşacağım. Bu doğru <laughs> ben konuştuğum için doğru değil, doğru olduğu için doğru. Bunun da şuna dayanaraktan. Türkiye'nin %98'i Müslümanım, %2'si diğer dinler. Müslüman olduğumuz için bu da bizim kendi içimizde birbirimize yaptığımız yanlışlık. Bunu ben de yapıyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Olabilir. Hatanın neresinden dönersen kârdır. Bir tane açık bir bayan. Örtünsün örtünmesin beni ilgilendirmiyor. Ama fotoğrafını koyduğu zaman o vefat etse de sosyal medyada ölümsüz olduğu için kendi amel defterini açık bırakıyor. Böyle bir tehlikesi de var sosyal medyanın. Ölümsüzlüğü yakalıyor. Kötülük namına bir şey yaparsan kötülüğü de uzatıyor. İyilik namına bir şey yaparsan iyiliği de açık bırakıyor. Onun için sosyal medya müşahhas olarak, şahıs olarak tek tek ne attığımıza, ne seyrettiğimize, ne baktığımıza dikkat etmek zorundayız. Bayandan <laughs> örnek verdim şimdi. Bayanlar kızmasın bana, erkeklerden de örnek vereyim. Mübarek Ramazan ayındayız ama hani mesela mekana gidiyorlar veyahut da bir şeyler içiyorlar. Sosyal medyaya attı mı? Sosyal medyaya atınca vefat etse o onun arkasından geliyor. Çünkü şahitlendiriyor. Bizim bu birbirimize yaptığımız hata. Diyoruz ki hemen sığındığımız şey, zaman değişti. Zaman değişmedi. Zaman değiştiren Fatih Sultan Mehmet Han kalksa bugün mezarından dese ki zamanı ben değiştirdim, size ne oluyor diyecek hiçbir şeyimiz yok. Biz değiştik. Hep beraber birbirimize bakış açımız sosyal medya ile beraber son 20 senede çok daha değişti. Birbirimize artık hani iyi gözle bakamıyoruz. Hırs, yarış, Ve kötü gözle bakıyoruz. Hani kendi içimizdeki duyguların esiri oluyoruz. O yapıyor, ben niye yapamıyorum? Ben başarıyorum, o başaramıyor. Birbirimizi ezici bir şekilde hareketlere baktığın zaman, mesela fenomenlere falan baktığın zaman, kendi içindeki duygularına baktığın zaman hepsi birbirini ezmeye çalışıyor. Sosyal medya bize böyle bir zarar getirdi. Faydalarını da getirdi. Şöyle bilgiye çabuk ulaşabiliyoruz. Ama doğru bilgiye ulaşana kadar bir sene geçiyor. Yanlış bilgi hemen <laughs> önümüze geliyor. <clears throat> Sosyal medyada mesela sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bizim Denizli'de işte adamlar dövüşmüşler. 5 dakika sonra ben Instagram'da seyrediyordum. 5 dakika sonra. Sosyal medyanın kötülüğü yayma konusunda ve insanları birbirinden yüz çevirme konusunda çok büyük zararı oldu. Yani uyanmak istiyorum ve uyandırmak istiyorum. Bu anlattıklarım ben anlattığım için doğru değil, doğru olduğu için doğru. Ve benim de biraz hayallerim var arkadaşlar. Hayallerimi de açayım size. Şairim, yazarım. İkinci kitabımı İstanbul'a çıkarmaya gidecektim. Virüs muhabbetinden dolayı çıkarmaya gidemedim. Sizlerden destek bekliyorum. Burada eğer YouTube'da başarılı olursam yayın evi açacağım, kitaplarımı çıkaracağım. Sağlıcakla kalın. Beğenirseniz beni kanalıma abone olmayı unutmayın. Başladı mı? Tamam o zaman başlayalım bize. Merhaba arkadaşlar, Çatlak Şair'in kanalına hoş geldiniz. Zaman ve mekan. Kendi içinde bir senfoni. Her birimizin kullandığı bir yalan var işte. Zaman değişti. Halbuki hiç zaman değişmedi. Bugün Fatih Sultan Mehmet Han mezarından kalsa zamanı ben değiştirdim size ne oluyor dese diyecek hiçbir şeyimiz yok. 21. yüzyılda yaşıyoruz ve kainatın işleyişini, nizamını, intizamını fark edemiyoruz. Teknolojinin bolluğundan ve teknoloji, sosyal medya en fazla bize zarar veren kısmı, inancımıza ve amelimize, ahlakımıza da sirayet eden temayüz noktasını konuşacağım. Bakma lan öyle. <laughs> Oğlum konuşamayacağım ya. Merhaba arkadaşlar, Çatlak Şair'in kanalına hoş geldiniz. <laughs> Dur tekrardan başlasana.
Efendim.
<laughs>